Çılgın Profesörlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bize kısaca bir anlatabilir misiniz?
Benim çok hoşuma gitti. Yani çok değişik bir şey. Çok. Ben çocukluğumda şehir tiyatrosunda bir çocuk tiyatrosu ilk başladığı yıllarda tiyatroya nasıl gidilir, tiyatroda ne yapılır diye oyunun içinde bir şey öğretmişlerdi bize. Ya o gün bizi çok etkilemişti. Çünkü tiyatroda nasıl hani fındık fıstık gelmez, tiyatroya nasıl geç gidilmez, ne zaman alkışlanır, ne zaman alkışlanmaz. Biz bunları Türk tiyatrosu seyrederek öğrendik. Vaktiyle. Muhsin Ertuğrul'un yönetiminde. Bugün de yani baktım o kadar çok öğrenecek şey var ki. Ve de çok önemli bir problemin üstünde duruyorlar. Su. Yani 20 sene sonra su kalmayabilir dünyada. Gerçekten çok tehlikeli bir şey. Ben evde çok dikkat ediyorum. Damla damlattırmıyorum yani kimseye. Onun için bunu çocukların kafasına sokmak, bu kadar şeker bir şekilde sokmak bence çok olumlu ve çok hoş.
Evet, bu bizim deneyimizde kullanacağımız modelimiz. Çok güzel.
Evet, bu su dolu balonlar sizce gökyüzündeki bulutları mı temsil ediyor yoksa yer altındaki suyu mu temsil ediyor olabilir? Sen söyle bakalım. Harikasın. Evet, yer altındaki suyu temsil eden su dolu balonumuzu da buraya koyalım.
Çılgın Profesörlerle ilgili bu deneyim sizce de ilk herhalde. Ne hissettiniz bu konuda?
Çok hoşuma gitti. Söylediğim gibi gerçekten çok yararlı bir kere. Hani hem hoş hem yararlı.
Evet.
Yani çocuklara hem hoş vakit geçirtiyor. Bir saat, 1,5 saat galiba değil mi? Hem de yararlı, çok yararlı bir şeyin altını çiziyor.
Evet.
Yani bence bunların hep yapılması, çok daha sık yapılması lazım. Çünkü dünyanın büyük problemleri var.
Hı hı.
Yani gerçekten çok büyük sorunlar var ileride bizi bekleyen, çocuklarımızı, torunlarımızı bekleyen. Onun için bunların çok yapılması ve devamlı yapılması lazım.
Oo, hepsi kaldı, gördünüz mü? Evet. Demek ki sevgili çocuklar, üzerinde bitki olmayan verimsiz toprak, çorak bir toprakta. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte günün özetini yapıyoruz. Hareketiyle beraber hem söylüyoruz hem yapıyoruz. İzle, izle, dene, öğren, öğren, izle, izle, dene, dene, öğren, öğren. İki defa hızlısını yapıyoruz. Hadi izle, dene, öğren. İzle, dene, öğren. Süpersiniz arkadaşlar.
İşte burada. Çılgın Profesörler. Hem anlatır hem öğretiriz biz, hem de oynar eğlendiririz. İzle, dene, öğren felsefemiz çünkü biz çılgın profesörler. Çılgınlar. Matraklar. İşte burada. Çılgın profesörler.